Barakada olup bitenlerin aydınlanmasından sonra Brandon Hall'da neler olduğunu hatırlayamıyordum. Eve dönüşüm gibi o dönemde bomboştu benim için. Yalnızca Brandon Hall'dan ayrılmadan önce Ted Burgess'ın eve gelip kendini vurduğunu her nasılsa öğrenmiştim. Doktor her şeyi anlatıp ferahlamamın iyi olacağını söylemişti. Annem çok uğraştı bunun için ama elinden gelse bile onu anlatamazdım ki. Olayların sonucunu ne öğrendim ne de öğrenmek istedim. Son duyduğum ses olan Bayan Maudsley'in çığlıklarıyla sorunun ciddiyetini anlamıştım. Ted'in kendini öldürdüğü haberi sessizce ulaştı bana. Rüyada duyulan bir fısıltı gibi ulaştı. Ted'i tüfeğini temizlerkenki haliyle sık sık karşımda görüyordum. O tüfeği kendini öldürmek için temizlediği fikri acı veriyordu bana. Bir keresinde de mısır tarlasında bir mısır demetiydi. Bu olaylardan sonra hem yaşamak hem hayal kurmak gücünden yoksun kaldığımdan kendi içime kapandım. Marcus'la okulda yeniden karşılaştığımızda iki yabancı gibiydik. Birbirimizden kaçıyorduk adeta. Zamanla Brandon Hall'la ilgili bir şey duyacağım korkusu aldırmazlığa dönüştü. Yeni arkadaşlar buldum ama bu dostluklara kendimden pek az şey koydum. Zaten koyacak ne kalmıştı ki? Ama başka bir evren imdadıma yetişti. Olguların evreni. Olguları bir araya getirdim. Benden ayrı, bağımsız olguları. Kişisel isteklerimin dışında kalan olguları. Kısa zamanda gerçekleri yalnız bunlar olarak görmeye başladım. Birinci Dünya Savaşı başladığında olguları sıralama yeteneğim savaş alanında yapabileceğim tüm hizmetlerden daha önemliydi. Ve böylece aşk yapmak ve daha birçok deneyimin yanı sıra savaşmak olanağını da kaçırdım. Ted bana aşk yapmanın ne olduğunu söylememiş ama göstermişti. Bunu da hayatıyla ödedi. Ondan sonra hiçbir zaman bunu denemek içimden gelmedi.